Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte böyle sevimli bir broş örüyoruz bulut şeklinde. Bu e, bulut broşunu ilk çorap videosunda göstermiştim. Oldukça da sevildi ve tarifi de istendi. E, biraz bekletmiş olabilirim ama anca fırsat bulabildim e, sizlerle paylaşmak için. E, dilerseniz sizler de o çorap videosunu izlemediyseniz eğer izleyip orada nasıl kullandığımı görebilirsiniz. İsterseniz çoraplar veya böyle kıyafetlerinizin üzerinde değerlendirebilirsiniz. Veya bir anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz buraya bir aparat takarak. Çok tatlı, sevimli ve oldukça pratik yapımı. Zaten bir beyaz ipten ve altı milim gözlerden oluşuyor sadece. Şimdi dilerseniz bir yakından bakalım. Daha sonra da yapım aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, öncelikle malzemelerimizi sayarak başlamak istiyorum. Ee, bir adet beyaz bir ipimiz. Ee, yüzünü işlemek için şöyle e, biraz siyah bir ip aldım. Ve şuradan hemen çıkartayım. altı milim kilitli gözlere ihtiyacımız var. Şöyle. Ee, ben gözler için de şöyle e, lokumluk mu denir? Böyle şekerlemelerin olduğu bir kap vardı. Onu kullandım. Çok da güzel oldu bence. Böyle hepsini ayrı ayrı, ayrı koydum. İşte mesela burada altı milimlikler var. Burada on milimlik, on iki milimlik. Bu şekilde hepsini ayırdım. Bir de bunun kapakları oluyor zaten. Bu şekilde saklıyorum. Hiçbiri birbirine karışmamış oluyor. Bu da size bir öneri olsun. Yapmak isterseniz eğer. Ve iki milim kalınlığında bir tığ kullanıyorum. Dilerseniz şimdi başlayabiliriz ve şunu da söyleyeyim. Arkasında da eğer broş olarak kullanacaksanız iğnelik takabilirsiniz bu şekilde. Ben bunu çorap videosunda göstermiştim. Çorabın kenarına takmıştım. O şekilde farklılık da yaratabilirsiniz sizler de. Şimdi dilerseniz yapımına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sihirli halkayla başlıyoruz. Her örgümüzde olduğu gibi. İçerisine altı sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı.
Daha sonra hepsine çift batarak on iki sık iğne elde edeceğiz. Bütün ilmeklere iki kez batıyorum ve on iki sık iğne yapıyoruz. on iki sık iğnemi tamamladıktan sonra araya farklı bir renkte ip koyup yerimizi belirliyoruz, sıra başımızı. Şimdi bir sık iğne, bir arttırma şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bir sık iğne, bir arttırma yapıyoruz. Şimdi burada üç sıra boyunca arttırma ve eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğiz. Ee, buraya kadar üç sıra örmüş olup üç sıra daha ekliyoruz üzerine. Toplamda altı sıramız olmuş olacak. Arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde üç sıra örüp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, üç, üç sırada düz bir şekilde ördüm. Şimdi arttırma yapacağız. Arttırma yapacağımız kısım şurası oluyor. Biz bu uçtan başladık. Şu üç sırayı ördük ve burada yavaş yavaş arttırmaya başlayacağız üst kısma doğru. Şimdi bunu yapabilmemiz için bir sık iğnenin içerisine üç kez batıyorum arkadaşlar. üç sık iğne yapıyorum. İlk baştaki birinci sık iğnemin üzerine üç kez batıyorum. Bu iki oldu. üç yaptım. Hemen yanındakine geçiyorum. Buna da aynı işlemi uyguluyorum. üç kez aynı sık iğnenin içerisine batıyoruz. iki oldu. Yanındakine geçiyorum. Ona da üç kez sık iğne yapıyorum. Aynı sık iğnenin içerisine. Ve sıra sonuma kadar şimdi düz bir şekilde devam ediyorum. Şimdi burada üç tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, arttırma yapıyorum. Bir tane, Ve yanındakine de bir tane arttırma yapıyorum. Ve şimdi tekrar sıra sonuna kadar düz bir şekilde örüyorum. Şimdi sıra başıma geldim arkadaşlar. beş sıra boyunca eksiltme ve arttırma yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Yani şu kısmı ortaya çıkarmış oluyoruz. Şuraya kadar geleceğiz arkadaşlar. beş sıra boyunca arttırma ve eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Evet arkadaşlar, toplamda beş sıra ördüm ve toplamda, yani beş sıra dahil baştan sona kadar ördüğümüz toplamda on üç sıra olmuş olacak. Şimdi burada iki tane örüyorum. iki sık iğne, bir, iki, üç tane ilmeği birden öreceğiz. Şimdi batıyorum ilk ilmeğime, ikincisine batıyorum. Hepsi bakın tığımın üzerinde kalıyor şu an. Üçüncüye batıyorum. Şu an tığımın üzerinde dört tane ilmek görüyorsunuz. Ve hepsini, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, üçünü birden çekiyorum. Ve bir sık iğne yapıp ikisini birden çekiyorum. Şimdi bu işlemi üç kez tekrarlayacağız arkadaşlar. Sık iğneme batıyorum birinciye, ikinciye battım, üçüncüye battım. üç tane battığım sık iğnenin içerisinden ipimi çıkartıyorum. Tığımda hala bir tane e, ilmeğim duruyor. Buradan iki ilmeğimi birden çıkartıp bir sık iğne yapıyorum aslında. Burada ipinizi sıkmayı unutmayın. Gevşek kalmasın araları. Bu iki oldu. Şimdi üçüncüyü tekrarlıyorum. bir, iki, üç. Çektim ve ikisini birden de çıkarttım. Burayı da sıkıştırdım güzelce. Ve sıra başımıza kadar düz bir şekilde devam ediyoruz. Şuradaki şu eksilmeyi yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi düz bir şekilde devam edebiliriz sıra sonumuza kadar. Arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Sıra başımıza geldikten sonra dört sıra boyunca düz bir şekilde örüyoruz. Arttırma ve eksiltme yapmadan. Bu şekilde devam edeceğiz dört sıra.
Evet arkadaşlar, dört sıra daha ördükten sonra toplamda on sekiz sıramız olmuş olacak. Şimdi burada ilmeğimizi belirlediğimiz yerden ipimizi çıkartıyoruz. on iki tane sık iğne sayıyoruz ve oraya koyuyoruz ilmeğimizi. Şimdi onu yapmadan önce ya da dur yapalım. bir, iki, ama ipimi nasıl tutturacağım? Ya da şöyle yapalım. İlk önce örelim, daha sonra ekleriz zaten. Şimdi dört tane ilmeğimi birden öreceğim. üç olarak yapmıştık. Şimdi dört olarak yapacağız bu işlemi. iki tanesini aldım. üç, dört. dört tane ilmeği aldım ve hepsini birden çekip çıkartıyorum arkadaşlar bu şekilde. Ve yanındaki ilmeğe batarak örmeye devam ediyorum. Burası beş oldu arkadaşlar. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Buraya ilmek belirleyici ipiniz olur veya aparatınız olur, neyse onu koyabilirsiniz. Şimdi ben bu sırada artık gözleri takmak istiyorum. Çünkü gitgide daraltacağız. Yani elinizi içine sokamazsınız kilitli göz kullanacaksanız eğer. Veya işleme de yapabilirsiniz. Siz hangisini tercih ederseniz. Kilitli gözlerde ben altı milimlik gözler kullanıyorum. Başta da söylemiştim zaten. Hemen şuradan alayım. Gözlerimizi on ve yani şu baştakini on ve on birinci sıralar arasına takıyoruz. Şöyle yandan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir dakika. Şuradan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Pardon, dokuz ve onuncu sıralar arasına takıyoruz arkadaşlar. Yeniden sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet. Tam buraya takıyorum. Yüksekliğini siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle rastgele, hatta şu altı olsun. Şöyle yerimi belirledim. Ve şöyle geçirdim gözü.
Şuradan da hemen arkasını kapatalım. Bu şekilde. Aralarında hemen şuradan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş sıra var arkadaşlar. Bu gözümüzü taktıktan sonra hemen yanından sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ve onu da hemen karşısına denk gelecek şekilde şöyle takıyorum. Bu şekilde gözlerimizi de geçirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi on iki sık iğne saymıştım. İpimi hemen şuraya koyuyorum. Ve buradan artık sıra sonuma kadar düz bir şekilde örüyorum. Ve e, şimdi iki sıra boyunca düz örüyoruz arkadaşlar. Eksiltme ve arttırma yapmadan böyle devam ediyorum. Bu şimdi devam ettiğim sıra bir diye sayacağım sıra başına geldiğinde ve bir sıra daha öreceğim üzerine. İki sıra olmuş olacak. Evet arkadaşlar, iki sırayı da tamamladım. Şimdi artık hep eksilterek devam ediyoruz. Tamamen kapatacağız. Şurada görmüş olduğunuz gibi eksilerek devam edecek. Bu şekilde sıra sonuna kadar eksiltiyoruz. Hiç sık iğne yapmak yok. Hepsini eksiltiyorum. E, içini ben doldurmadan kullanıyorum. Sizler doldurarak da kullanabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Mesela kilitli göz yerine e, işleyerek de kullanabilirsiniz. Böyle uyuyor gibi iple işleyerek de kullanabilirsiniz. Öyle de tatlı olabilir. Bu tamamen size kalmış artık işlemesi. Şöyle hepsini eksilterek devam ediyorum.
Şuradan bir tane daha eksiltmemi yapacağım. Yani toplamda iki sıra eksiltme yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi hafif biraz uzun keseceğim. Çünkü ucunu kapatmam gerekecek. Şuradan artık ipimi de çıkartıyorum. İğnemi alıyorum arkadaşlar. Burada bıraktığım sık iğnelerin katlarına batıyorum tek tek. Bu şekilde. Ve tek seferde şöyle çekiyorum ucunu. Görmüş olduğunuz gibi kapandı zaten. Hemen şöyle yanından batıyorum. Şu içine doğru herhangi bir noktadan çıkabilirsiniz. Şöyle gizlemiş olayım orayı da. Bakın bu şekilde bir düğüm atıp şöyle gizliyorum. İpimin de ucunu kesiyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde şurayı şöyle içine doğru da itebilirsiniz. Şimdi işlemelerini yapalım. Siyah ipimi aldım. Ucuna düğüm atıyorum ipimin. Şöyle herhangi bir noktadan Yani aslında bu işleme ipi, işleme ipi diyorum, işleme işi sizin isteğinize kalmış bir şey. Siz nasıl görmek istiyorsanız o şekilde işleyebilirsiniz. Tamamen göz kararı yapıyorum. Şöyle yine soldaki göze de aynı işlemi uygulayacağım. Gözlerimiz küçük olduğu için yanlarından çıkması biraz zor oluyor. Biraz beni zorlasa da çıkarmayı başardım.
Evet arkadaşlar, arkasından hemen işlediğim ipi de düğümünü attım. Ve içerisine yerleştirdim yani arkadan. Şimdi yanaklarına hafif böyle allıkla bir pembelik vereceğim. Şöyle daha tatlı durması için. Evet arkadaşlar, bulutumuz bu kadardı. Yapımı oldukça pratik zaten. Ee, sizler de bol bol örersiniz diyorum inşallah. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarıma yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.